Ben Recep Peker, Düzce Ulaşım şoförüyüm. 21 Hat A Mahallesi çalışıyorum. Yolcumuzun bir tanesi 130 bin lira bir para unutulmuş. Denetimi aradım. Emniyete gitmemi söylediler. Emniyete geldik, burada sayıldı. Tutanak halinde sahibine teslim edildi. Yolcuların daha dikkatli olmalarını öneririm. Düzce Ulaşım şoförleri bu konuda çok hassas. Zaten eğitimlerimizi alıyoruz bu konuda.
Abi buradayız.
Tamam.